Bir annenin kızına ya da oğluna mektubunu sizinle paylaşacağım.
Ha.
Yaşlandığı zaman bazen ailemize, yani ailemize derken annemize, babamıza e, hoş olmayan davranışlarda bulunabiliyoruz. Buna istinaden e, yaşı seksen küsur olan bir anne bir mektup yazmış yavrusuna. Canım yavrum, benim yaşlandığımı düşündüğün gün sabırlı ol ne olur. Beni anlamaya çalış. Yemek yerken üstümü kirletirsem, üzerimi değiştirecek gücüm yoksa lütfen sabırlı ol.
<clears throat> Ya.
Benim sana bir şeyler öğretmek için seninle ilgilendiğim o zamanları hatırla. Seninle konuşurken, sen çocukken sürekli aynı şeyi bin kere tekrar söylüyorsam, sözümü kesme, beni dinle. Sen küçükken uyuyana kadar sana aynı hikayeyi bin defa tekrar tekrar okumak zorunda kalırdım. Banyo yapmak istemediğimde beni utandırma, beni azarlama. Seni banyoya götürmek için icat ettiğim küçük yöntemleri, o küçük oyunları hatırla. Canım yavrum, arkadaşlarının yanında benden utanma. Annem nasıl giyinmiş, diline hakim olamıyor. Bu da yaşlandı, artık bunadı. Ne dediğini bilmiyor deme. Duyuyorum seni. Anlıyorum ne söylediğinizi. Ne olur söyleme. Beni incitme. Ben sen küçükken yaptığın hiçbir şeyden utanmadım biliyor musun? Arkadaşlar geçici ama aile kalıcıdır yavrum. Yeniliklere karşı ne olur cahilliğimi mazur gör. Ben sana bir sürü şeyi nasıl yapacağını gösterdim. Ne olur beni alaycı tavrınla küçümseme. İyi yemek yemeyi, iyi giyinmeyi, yaşamdaki zorluklarımı, zorlukları göğüslemeyi sana ben öğrettim yavrum. Eğer bir şey yapmak istemezsem ne olur baskı yapma emi. Benim duymayacağım bir şekilde etrafındakilerinin kulağına fısıldama. Bizimki de iyice bunadı. Abuk subuk konuşuyor deme. Duyuyorum yavrum, duyuyorum. Ne zaman ne yapmam gerektiğini ben gayet iyi biliyorum. Ve yaşlı bacaklarım yürümeme izin vermediğinde ne olur bana elini ver yavrum. Tıpkı, tıpkı benim sana ilk adımlarını atarken verdiğim el gibi bana sabrını ver yavrum. Seni büyüttüğüm zaman sana verdiğim sabır gibi. Sana karşı yüreğimde ucu bucağı olmayan bir sevgi, sınırsız bir sabrım var. Büyüdün, kocaman oldun, adam oldun. Acıların da büyüdü, dertlerin de büyüdü. Ama keşke bütün acılarını ben alsam da sırtlansam be yavrum. Senin dertlerinle ben boğuşsam. Ama halim yok. Çok yaşlandım yavrum.
Dünya telaşına kapınıp ne olur beni ihmal etme olur mu? Sen de kapımı çalmazsan, sen de hatırımı sormazsan ne yaparım yavrum? Kimsesiz, sahipsiz kalırım.
Hmm.
Beni ne olur sahipsiz bırakma yavrum. Evet, tıpkı hikayede olduğu gibi onlar bizi nasıl sabırla büyüttüler değil mi?
Tabii.
Uzun süren o hastalık döneminde başımızda beklediler. İlk adımı atarken, evet hocam, anne baba olmak böyle bir şey.
Onlar bizi hiçbir şey beklemeden büyüttüler. E tabii biz, biz ise onlar bir an evvel ölse de birçoğu şu mala mülke konu versem sanki kendisi hiç ölmeyecekmiş gibi.
Evet. Aslında hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, her an ölecekmiş gibi ahiret için yaşamak lazım.
Tabii. Evet.
Bunun, bunun için de lütfen iyiliği arttırıp duayı çoğaltmak lazım.
Evet.
Buyurun.
Şimdi pe, hadislerle İslam diye Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınladığı yedi ciltlik bir kitap var. Onun birinci cildinin altı yüz altmış beşinci sayfasındadır bu nazar konusu.
Hı hı.
Nazar konusu isabetül ayn diye geçer kitaplarımızda. Doğrudan nazar diye geçmez bazı kitaplarda. İsabetül ayn. Onun için şimdi burada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki nazar gerçektir. Nazar gerçektir. Eğer kaderin önüne geçecek bir şey olsaydı nazar onun önüne geçerdi. Demek ki kaderin değişmesi var.
Nazar var yani.
Ha. İbni Abbas'tan rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Eûzü bi kelimatillahi tammeti min külli şeytanın ve hemmetin ve min külli aynin lemmetin.
Hocam bir şey rica edebilir miyim? Böyle yapıyorsunuz, böyle. Bak böyle yapıyorsunuz. Bak, bak Hüseyin getir beni ekrana.
Tamam gördüm.
Böyle gözüküyorsunuz yayında.
Tamam tamam ha. Şimdi her türlü şeytandan, haşereden, bak her türlü şeytandan, haşereden, kem nazardan, yani kötü bakıştan Allah'ın tam kelimelerine, sonsuz iradesine, hükmüne sığınırım diyor sevgili Peygamberimiz. Sonra da atanız İbrahim de, bak atanız İbrahim de bu duayı oğulları İsmail'e İshak için yapardı. Şimdi bazı seyirciler hemen bana yazacak. Hocam o duayı bize yazar mısın? Vallahi hangi birini yazacağım ben de şaşırdım. Son bir hadis. Gene Ebu Hureyre rivayet ediyor. Kim düğüm yaparsa düğüm yaparsa, sonra ona üflerse sihir yapmış olur.
Hmm.
Kim sihir yaparsa şirk koşmuş olur. Kim de kendisini korumak için nazarlık ve benzeri bir şey takarsa o da taktığı şeyin korumasına havale edilir. Bak <clears throat> hani nazar boncuğu falan takıyorlar ya. At nalı gibi takmış adam şeye, kapıya. Yeni yapmış binayı, at nalı gibi de bir nazarlık takmış. Ne olacak? Nazarın önüne geçecek. Nazarın önüne geçmez o. O bir süs eşyasıdır. Süs eşyası olduğu için nazarın önüne ne geçer? Kul birabil felak geçer.
Dua. Naz.
Kul birabbin nas geçer. Ayetel Kürsi geçer. Elham geçer. Fatiha yani. Fatiha geçer. Ve hiçbir şey bilmiyorsun. Ya Rab, kötü düşünceli insanların şerrinden sana sığınıyorum.
Amin. Amin.
Nazar eden insanların şerrinden sana sığınıyorum ya Rabbi diye.
Amin.
Elini semaya, gönlünü de Mevla'ya açarsın. Allah'a dua edersin. O Allah seni korur. Ben nazara inanmıyorum. Sen inan inanma ya. Kitaplarda yazıyor. Ayette yazıyor. Hadiste yazıyor kardeşim.
Ama zaten siz geçen hafta çok güzel bir şey söylediniz.
Evet.
Yani Kur'an-ı Kerim'de açık açık beyan edilmiş bir şeyin üzerine tartışma yapılmaz. Ya zaten onu kutsal kitabımız her türlü şekilde yani merak edenler için açıklaması orada var.
Gerek yok canım. Heh. Evet.
Yani bunun tartışmasını yapmıyoruz değil mi?
Yok.
Yani inanmıyorum, inanıyorum.
Evet.
Ha tabii bu senin bileceğin bir iş ama
Şimdi bu, bu konular üzerinde uzun uzun konuşmak gerekir ama bizim program buna kifayet etmiyor. Ben buna şükrediyorum. Bu kadar fırsat verdiğiniz için şükrediyorum. Evet. Hiç olmazsa iki tane hadis, Peygamberimizin hadislerini söylemiş oluyoruz. Evet buyurun.
hocam dilediğiniz gibi şiir okuyorsunuz.
<laughs> Evet oğlum. Onu da okuyorum, bunu da okuyorum ben.
Hocam Allah aşkına bir, bir daha programa başladığınızda yani bir sevgi, bir aşk şiiri, ne bileyim bir yani sevgi, aşk değil de hayır siz hep ölüm şiirleriyle geliyorsunuz.
Aşk şiiri. yetmiş beş yaşa kadar aşk şiiri okuyacak. Evet. Ben ölümü hatırlıyorum onun için. Dün arkadaşım bana öyle dedi. Habil Bey, o hanımı vefat eden arkadaşım. Dün hatırını sormak için aradım da dedi ki azizim, eskiden beri ben cennet için dua ediyordum.
Mekan cennet olsun.
Ama şimdi eşimle tekrar cennette buluşayım ya Rabbi diye namazlarımda daha çok dua edeceğim dedi. Onun için Mevla bizi cennette buluştursun be kızım. Onun e, mübarek sancağının altında buluştursun.
Amin. Amin.
İyi insanların bu. Seni cen, cennetin kapısında melekler karşılıyor mu kızım? Önemli olan odur o.
Yoksa günah işlerken mi Allah'a kavuşuyorsun? Kaldırdın kadehi. Şerefe! Ama geri indiremedin. Uf, dedim boynun büküldü. altmış, yetmiş, seksen senelik ömrü kadeh elinde kapattın. Allah'tan reva mı? Allah'tan korkmaz mısın sen? Evet buyur, dinliyorum seni.
Peki. Ee, sokağa çıkalım mı?
Çıkalım artık, tamam.
Sevgili seyircilerimiz, Hayatta Her Şey Var mikrofonları sokaklarda ve mikrofon sizde.
Hadi bismillah.
Yusuf Kavaklı hocama ne sormak istiyorsanız sorularınız ekranda.
Sosyal medya üzerinden e, erkek ve kadının tanışması caiz midir?
Sosyal medya üzerinden erkeklerin ve kızların tanışması caiz mi?
Yani
Derin bir nefes al.
şimdi İslam'ın koyduğu bir sınır var kızım. Haram helal sınırı, sınırı, günah sevap sınırı. Tanışmak, anlaşmak, bunların hepsi kulağa hoş gelen şeyler. Bunların hepsi tatlı şeyler. Çünkü bunların hepsi insanı günaha doğru sürükleyen yollardır. Allah Kur'an-ı Kerim'de zina yapmayın demiyor. Zinaya yaklaşmayın diyor. Tamam mı kızım? Yaklaşmayın diyor. Onun için internette sevgili bulmak, sevgili aramak, sevgililerle beraber olmak, bunların hepsinde sınır var, sınır. İslam'ın koyduğu sınır var. Haram, helal, günah, sevap sınırı var. Bu sınıra riayet ediyorsanız amenna ve saddakna. Ama bu sınıra oralarda riayet etmek mümkün değil be güzel kardeşim. Buyur. Niye durdun?
Şey düşünüyorum, artık çağ da değişti ya hocam. Eskiden insanları, yani biz değiştik, çağ değişti ama eskiden insanları birbirleriyle tanıştırırdık.
Çağ değişmedi, biz değiştik. He.
Şimdi sosyal medya önemli bir platform.
Ben önemsiz demedim ki kızım.
Hayır, siz önemsiz dediniz diye demiyorum.
He.
Şimdi düşünüyorum kendi kendime. Hani devir de değişti. İnsanlar sosyal medyadan tanışabilir mi? Tanışabilir.
Çöplükte biten gülü koklamayın demiş atalarımız. Sokakta bulduğunuz sokakta kalır demiş atalarımız.
Peki bir şey daha söyleyeceğim.
He.
Mesela sosyal medyada çöplük diyorsunuz ya, mesela çöplük. E mesela biz de o çöplüğün içindeyiz.
Ayeti hadis diye yazan, hadisi ayet diye yazan, efendim kafasına bir sarık sarıp, arkasına da Osmanlı armasını koyup, ondan sonra da alo, anan adı nedir, baban adı nedir deyip de anasının babasının adını aldıktan sonra şöyle olacak, böyle olacak diyen adam adama ne dersin? Söylesene bana.
Ama siz çok uç bir örnek verdiniz şimdi.
Ha.
Uç bir örnek verdiniz.
Ama işte din adına yapılıyor bunlar.
Ay, tamam, bunları bunu, bunu savunmamız mümkün mü hocam?
Ha.
Mümkün, mümkün değil.
Sosyal medya demek kızım.
Yani şunu anlamaya çalışıyorum. Sosyal medya demek illaki hani hep affedersiniz hani Onu söylemeyeyim. Ee, şey diyoruz ya böyle, ay çok tehlikeli. Şimdi bir düşünüyorum. Ben de sosyal medyadayım. Siz de sosyal medyadasınız. Mesela bizi izleyenler, çok kıymetli seyircilerimiz. Onlar da sosyal medyadalar. İlla ki yani orası çöplük değil. Tabii ki çöp kısmı var. Yok değil.
Ha, kızım fay faydası olanı alırsın.
Ama iyi insan kısmı da var.
Faydası olmayanı almazsın. Ama evlilik, evlilik, sevgi, saygı, hürmet, anası kim, babası kim, sülalesi kim, dedesi kim, bunları araştırmadan aldığın, evlendiğin erkek veya evlendiğin kız sana yar olmaz.
Evet ama işte onu oradan tanışıyorsun.
He.
Sonra bir bakıyorsun. O kim, bu kim?
Bakıyoruz şöyle. He, ondan sonra da hocaya soruyorsun.
Böyle bakmıyorsun.
Ondan sonra da hocaya soruyorsun. Filanla filan evlenebilir mi? Ha, filanla filanın evlenebilmesi, ben diyorum gençlere, birini sevecekseniz eğer, erkek olun, kadın olun, birini sevecekseniz, ben yarın anneme, babama, amcama, dayıma ben bununla evleneceğim dediğimde, bunu bana ister misiniz dediğimde annem babam ne tepki verir? Bunları hesap ediyor musunuz? Ben sevdim. Neyi sevdin?
Tabii sadece sevmek de olmuyor. Yani biriyle evlenecekseniz ve hayatınızı alacaksanız mutlaka toplumdaki duruşuna da bir bakacaksın.
Ha, sadece sevgi işi bitirmiyor. Evet. Heh, tabii.
Sevilen bir insan mı, sayılan bir insan mı?
Heh.
Anne babasına önem veriyor mu? Benim için, benim için en temel kriter bir erkeğin anne babasına önem vermesidir.
Bitti. İki. İki. Diyorlar ki aklı yeten hocalarımız, faz, içki içerseniz sokakta efendim şurada burada içki içerseniz, evinizde de kızınız varsa o kıza yazık edersiniz. İçkici, serhoş, ayyaş, berduşun kızı evimize gelin olmaz derler. Kapınızı kimse çalmaz diyorlar.
Evet.
Ben de buna inanıyorum. Tamam mı kızım? Ben de inanıyorum buna. Evet, buyur.
Hemen geçelim diğer sorumuza.
Hadi bakayım.
Komşular uyurken e, müzik dinlemek kul hakkına girer mi?
Komşular uyurken müzik dinlemek doğru mu? Komşular, bak şimdi mesela biz iki salonumuzda da, bir salonumuzda, bir küçük odamızda televizyonumuz vardır. Hanım ayrı yerde televizyon seyreder, ben ayrı yerde. Çünkü onunla ikimizin seyrettiği şeyler değişiktir. Ben saatlerce televizyonun başında oturmam. Sadece haberlere bakarım. İlk on dakikada haberlerin de önemli bölümü geçer zaten on dakika sonra. Ondan sonra şu şunu dedi, bu bunu dedi. Şurada trafik kazası oldu, burada bilmem ne oldu filan. Onları hiç seyretmem ben. Ha, hanım bazen gelir bana der ki bak geç vakit oldu, ben azıcık da sesli seyrederim.
Hı hı.
Geç vakit oldu, azıcık bunun sesini kıs der bana. Ha, etrafımızdaki komşularımızı rahatsız etmeye hakkımız, selahiyetimiz yoktur.
Yok, doğru.
Kaldı ki burası şehir hayatıdır. Gece çalışıp gündüz uyuyanlar vardır. Gündüz çalışıp erkenden yatıp sabahleyin erkenden işe gidecek olanlar vardır. Bazı hassas kulaklar vardır, hemen duyarlar.
Evet.
Onun için de saygıdeğer seyircilerimiz, Peygamberimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, Cebrail aleyhisselam bana o kadar çok komşu hakkını tavsiye etti ki ben zannettim ki Allah komşuyu komşuya mirasçı yapacak zannettim diyor. Onun için de komşu hakkı önemlidir. Ev almadan komşu al diyen atalar boşuna söylememiş kızım.
Çok önemli.
Evet.
Ben valla mesela kızımın arkadaşları geliyor bazen, saat böyle on ikiye doğru geldi. Hani gürültü yaparlar ya evde yani. Çok neticede gençler ve gülüyorlar. Onları bile uyarıyorum. Diyorum ki tamam artık, bak artık tamam.
Tabii.
Gece vakti oldu, komşuyu rahatsız ederiz. Ya biraz düşünmek lazım. Hani bu kadar ben merkezci, sadece o apartmanda kendini yaşıyormuş gibi paldır küldür yaşamanın hiçbir anlamı yok.
Ha. Tabii. Yok, hayır.
Diğer sorumuzu da alalım.
Kredi çekerek hacca gidebilir miyim?
<laughs> Eğer kişi zenginse, üzerine de hac farz olmuşsa,
<laughs>
o anda da parası yoksa, bak hep sağ sağ sağ, tamam mı?
Niye güldüm şimdi ben?
He, parası o anda da parası yoksa, ha bankadan kredi çeker. Ama neyle? Faiz karşılığı çeker.
Niye öyle yaptınız az önce hocam?
Ha bunu bu şekilde eskiden ineğini satar hacca giderdi. Öküzünü satar hacca giderdi. Hac kime farzsa Allah onu davet ediyor. Hmm. Tamam mı kızım? Onun için de bankadan faizden kredi çekerek hac olmaz. Olmaz. Ha, krediyi alırsınız. Faiz ödemezsiniz. Finans kurumlarından alırsınız. Faiz ödemezsiniz. Vakti saati geldiğinde de çocuklarınız o paraları yatırırlar da faize girmezse olabilir. Ama o şekilde de çocuklar çoğu zaman dikkat etmezler. Ama babam gelsin ödesin derler, işi bitirirler, evet.
Seyircimizin ismini bilmiyorum ama şimdi bana Instagram'dan yazmış. Ya hocamızı çok bağırtırıyorsunuz, üzmeyin hocamızı diye. Vallahi bir şey yaptığımız yok. Hocamızın kendi, kendi enerjisi yüksek öyle.
<laughs> Estağfurullah. Ne diyorsunuz ona, bir şey yüksek diyorsunuz.
Gerçekten enerjisi.
Yok, enerjinin yerine başka bir şey yok. I Q'su mü?
Neyi?
I Q diye bir şey diyorlar ya. <laughs> O yüksek diyorlar.
<laughs> Ay sıkısı.
Hüseyin söylesene ya.
Adrenalini yüksek.
Evet. Ha.
<laughs> Ya hocam, ya sizi çok seviyorum.
Evet buyur. Allah razı olsun.
Geçelim diğer soruya.
Yani bağırmak sizi korkutmak için değil sevgili seyirciler. Benim huyum bu, tarzım bu ve ben yavaş konuşamıyorum. Ne yapayım?
Hocam der misin hocam lütfen rica ediyorum Allah rızası için.
Elimde değil.
Yani Nur kızım beni üzdüğü için burada bağırmıyorum der misin?
Hayır canım, olur mu öyle şey ya?
Deyin ama.
Nur'un kızdırmasıyla ben, ben bağıracak olursam o belli olur zaten.
Ha, Nur kim ki?
Yok canım, hayır ya, öyle. Öyle deme be. Allah Allah.
<laughs>
Senin kıymetini bilmeyenin gözü kör olsun hadi. Evet.
Ay hocam bir daha söyler misin?
Senin kıymetini bilmeyenin gözü kör olsun. O kadar.
Olsun.
Evet. Onun için sen benim beş senelik program arkadaşımsın ya.
Gelsin diğer soru. Ya canımsınız.
Seni kırar mıyım? Olur mu öyle şey?
Çok seviyorum sizi.
Evet.
Siz de benim babamsınız.
Yarın gelme dersin, gelmem.
<gasps>
Tabii canım öyle. Gelme dersin, gelmem.
Ben gelmem siz gelirsiniz.
Allah korusun ya. Hadi yürü.
Öyle. Ay bugün bir ayrı seviyoruz birbirimizi görüyorsunuz.
Evet. Buyur.
Gelsin diğer sorumuz.
Hadi bakayım Hüseyin.
Arkadaşlarımızın iyiliği için yalan söylememiz caiz midir?
Duydunuz mu?
Şimdi duydum duydum.
Ben soruyu anlamadım.
Arkadaşlarımızın şey için yalan söylemek caiz midir diyor.
Aa, hocam o zaman bazen siz duymamazlıktan geliyorsunuz.
He. Yok hayır efendim.
Vallahi billahi bak.
Ben sağır değilim be kızım.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Duymadıklarımı duymuyorum bazen.
Bazen büyükler öyle yapar ya. Mesela işine gelen şeyi duyar, işine gelmeyeni duymaz.
Ama bu soru benim işime gelecek.
Bunu ben bile anlamadım.
He. Bir daha söyle Hüseyin. Hüseyin bir daha söyle.
Anlamışsınız, bir daha söylemeye gerek yok.
Evet.
Hocamız e, sadece kendimizi düşünmek günah mıdır?
Bu değil de arkadaşlar.
Değil, sorumuz bu değil. Bir önceki Hüseyin.
Arkadaşlarımızın iyiliği için yalan söylememiz caiz midir?
Arkadaşlarımızın iyiliği için yalan söylemek caiz midir diyor.
Yani maske var ya, anlayamadım.
İki, iki hafta evvelki programımızda söyledik. Sevgili Peygamberimiz sahabe-i kiramla otururken Müslüman şunu yapabilir, bunu yapabilir, şöyle edebilir, böyle edebilir. Hatta sahabe-i kiramdan birisi dedi, ya Resulallah hırsızlık da yapar mı? Olabilir dedi Peygamberimiz. Ama Müslüman asla yalan söylemez dedi. Asla. Demin okuduk ya, münafıklığın alameti üçtür. Söylediği zaman yalan söyler, söz verdiği zaman sözünden döner. Tamam mı kızım? Şimdi arkadaşlarımızı memnun etme babına kendimizi ateşe atmamalıyız. Ha, <clears throat> kitaplarımız üç yerde yalan söylemenin caiz olduğunu yazar. Bunlardan bir tanesi de aile saadeti sarsıntıya giren insanların aile saadetlerini düzeltmek, efendim tamir etmek, onları yeniden bir araya getirmek. Demin sana verdim de sen dedin bu çok uzun. Yeniden aile saadetlerini temin etme babında ondan aldığımızı ona, ondan aldığımızı ona naklederken ufak tefek ilaveler yaparız. İnnemel a'malü bin niyet. Ameller niyetlere göredir diyor Peygamberimiz. Bizim niyetimiz, kastımız yalan söylemek değil. Ya karşımızdaki insanın aile hayatını kurtarmak.
Evet. Peki.
Ha demin senin uzun dediğine iki, iki satırla söyleyeyim. Ayşe ile Fadime, şey Fadime ile efendim Temel kavga ettiler. Fadime kendi odasına çekildi. Temel kendi odasında ama kavga ettiklerine pişman oldular. Efendim ay şeyin de Ayşe'nin, Fatma'nın da odasının kapısı yarı açıkmış. Odanın ortasında hem dönüyor hem de niye beyimi kırdım diyor. Niye? Temel de beri tarafta aynı şekilde dönüyor. Ya kırk yıllık hanımı kırdık diyor ya. Bu ne biçimmiş böyle filan diyor. Efendim ve Fatma diyor ki keşke bir Hızır gelse de bizi birleştirse. Bunu da Temel duyuyor. <laughs> Temel duyunca Hızır Aleyhisselam, Hızır Aleyhisselam beni fazla itekleme, giriyorum, giriyorum diyor. O açık kapıdan giriyor içeriye ve barışıyorlar yeniden. Yani bir Hızır beklemenin gereği yok. Ufak tefek yalanlar anca birleştirme babında olur.
Evet. Allah ne verirse, ne çıkarırsa karşımıza hayırlısını çıkarsın.
Evet, buyur. Evet, Bismillah dedi Hazreti Hüseyin, buyur.
Evladın da, eşin de. Şimdi